Kadın sığınma evine gittim. Ee, bir dönem kadın sığınma evinde kaldım.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında kadın sığınma evinde e, işte ya bir takım problemler vardı. Ee, ben e, şimdi kadın sığınma evleri biraz yani dışarıdan böyle söylenildiği gibi değil o kadın sığınma evleri.
Mesela?
Biz çok zorluklar yaşadık. Benim bebeğim çok küçüktü ben oradan yani oraya gittiğim zaman. Bir saniye Burcucuğum.
Umut.
Gel tatlım.
Umut, sen de yayına katıl.
Evet. Al bakalım.
Oyuncak da istemiyor.
Hı hı.
Yayına da katılmak istemiyor. Bugün dediğimiz gibi Umut rahatsızlık geçirdi.
Bence böyle yazabilirsin. Al.
Evet.
Şimdi biz oradaki psikologlarımız vardı kadın sığınma evlerinde. Biz onlardan uyarılar alıyorduk. Buradan kimseyle konuşmayın, kimseyle görüşmeyin. Yani orada bekleyen, yani böyle zor durumdaki kadınları kullanmak isteyen, bekleyen e, başkaları vardı. Yani kadınların bu hallerinden faydalanmak isteyen. O yüzden
Yani biraz daha açık konuşabilir misin? Kadınların bu yönlerinden faydalanmak isteyen başkaları derken?
e,
Yani, eee, fuhuşa yönlendirmek gibi.
evet, evet Burcu, kesinlikle. Evet.
Pe- peki, eee, şu anda bir dakika, çok ciddi, eee, bir şey söylüyorsun. Eee, biraz detaylandırır mısın? Bu konular, eee, medyaya sürekli yansır, zaman zaman gündeme gelir ama, eee, bir detaylandırır mısın tekrar?
Eee, tabii yani biz orada e, zor durumda olan, özellikle ailesinden mesela destek almayan, e, kadın sığınma evine gelmek zorunda kalan, eşinden kaçan, e, böyle yani e, sığınacak bir yerler arayan, daha doğrusu kendini güvende hissedecek yerler arayan kadınları kullanmak isteyen başka kadınlar var orada. E, yani bu durumdan faydalanan, işte çıktığında bizi mutlaka ara şeklinde yaklaşıp, e, yani oradan seni çıkarıp bir an önce e, kendi yanlarına almak istiyorlar. Ama tabii ki de içeride uyarıyorlar. Bunlar biliniyor. Bilindiği halde e, engel olunamıyor. Çünkü o da mesela kadın sığınma evine gitmek istiyorum dediğin an herkes gidebilir sonuçta. Bu ülkede herkes faydalanabiliyor böyle şeylerden.
Yani yöneticiler sizleri sadece orada uyarıyorlar. Eee, onlar da tam olarak önüne geçemiyorlar bu durumun.
Evet, evet. Yok, zaten ben pandemide oradaydım ve pandemi nedeniyle birçok sıkıntı yaşadım. Ee, bizi artık yani öyle şeylere de biraz engel olmak adına yönetim e, odalara kilitliyordu. Ama yani e, zaten Eee, özgürlüğün elinden alınmış, sen oradan, eee, çıkıp kadın sığınma evine yerleşiyorsun, orada tekrar özgürlüğün kısıtlanıyor. Eee, yani sadece yemek yiyebiliyorsun, başka hiçbir hakkın yok, dışarı çıkamazsın, hiçbir şey yapamazsın, sosyal bir hayatın olamaz. Eee Tamam, evet, yani ölmekten daha iyidir diyebiliyorsun ama, eee, yeniden tekrar hayata atılmak için maalesef bu yeterli değil. Eee, bir de hele ki yani, eee, yağmurdan kaçıp doluya tutulmak öyle bir şey olsa gerek. Yani ölümden kaçıp başka bir yani o da bir